Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün normalde videoyu çekmeyecektim ama dedim özletmeyeyim takipçilerimi, beni özlerler şimdi, beklerler dedim. O yüzden yeni bir videoya başladım. Bugün geç başladım, sabah erkenden başlamadım. Saat şu an iki. Ee, dışarıdaydım, komşumla bir işim vardı, onu hallettik, eve geldim. Şimdi hemen yemek yapmaya giriştim, yemeğimi yapacağım. Aslında dünden yemeğim var ama kızların isteği üzerine yemek yapıyorum. Ee, pilavlı beyaz çorba yapıyorum. Hafsa'nın dediği e, dilinde. Yani yoğurt çorbası yapıyorum. Yarmalı ve kanat pilav yapacağım. Kanatımı, kanadımı çıkardım. Buraya suya koydum erisin. Pirincimi de yıkadım. Onu da yapacağım. Bugün hava çok güzel, e, güneşli. O yüzden kızlar aldıktan sonra biraz parkta dururuz. Parka gideriz. Ee, bu şekilde size yeni bir şey aldım. Onu da göstermek istiyorum. Birazdan göstereceğim ama önce bir bakın. Da yarmamı koydum. Yarmayı haşlıyorum. Normalde akşamdan ıslardım ben yarmayı ama e, bugün sabah kızlar e, çorba istediklerini söyleyince e, bugün haşlamak zorunda kaldım. Akşamdan ıslayınca böyle haşlamaya zaman almıyor. Hemen çorba yapıyordum normalde ama bu sefer böyle oldu. Burada da dediğim gibi kanatı ısladım. Kanatı. <laughs> Kanadı ısladım. E, suya koydum erisin bu. Ondan sonra onu da e, airfryer'da yapacağım. Artık kanadı burada yapıyorum. Airfryer'da yapıyorum. Burada onu yapacağım. E, bu şekilde. Ve e, bakın arkadaşlar, yeni bir şey aldım ben. Komşumla işimiz bittikten sonra bir hediye uğradık. Bir dakika. Bakın buraya şu sepeti aldım. Şöyle e, ıslak mendili ve e, parfümü buraya koydum. Normalde yerde sepette duruyordu. El ayaktan kalksın diye şöyle şuraya koydum. Böyle yaptım. Biraz sanki gözümü bozar gibi oldu ama e, bu şekilde dursun istedim, bakalım. Düşer mi bilmiyorum. Şu askıya da taktım ama yapışkanlı askıya. Bunu da böyle yaptım. Daha dünden çamaşırlarım da duruyor. Erindim vallahi, yapamadım. Bir sepeti katladım, onu koydum oraya ama şu koyuları daha katlayamadım. Onlar orada duruyor. Bugün evimin işini de yapamadım zaten. Sadece bir yatakları topladım. Ondan sonra çıktım işte. Daha yeni geldim sayılır. Hemen yemeğe giriştim. Yemeğimi yapacağım. Ondan sonra da parka gideriz. Yemek hazır olsun. Geldiğimizde hemen e, yemeğe oturur, yemeğimizi yeriz. E, yarma haşlansın. Onu Thermomix'te yapacağım zaten. O da, onu da atarım, kendi pişer. E, kanatları da fırına atacağım. Belki kanatları parktan gelince yaparım. Daha taze çıtır yeriz. Ama pilavımı önceden yapayım. O hazır dursun. Böyle bizde bu şekilde bu durumlar.
Sonra yine o zaman görüşürüz canlar. Çorbamı ko- koydum. Onun e, pişmesine yirmi beş dakika var. Başında beklemiyorum arkadaşlar. Bakın böyle kendi kendine yoğurt çorbası pişiriyor. Dibine tutma, kıvamını tutturma, kesilme falan hiçbir şey olmuyor. Bu Thermomix'in bu yönünü çok seviyorum gerçekten. Çok iyi oluyor. Neyse, çorbam pişiyor, hazır. Burada da bakın fazladan haşlamıştım yarmayı. Bunları dolaba kaldıracağım. Genelde böyle yapıyorum. Fazladan haşlıyorum, dolaba kaldırıyorum. Ee, diğer çorbalarda hemen hazırdan kullanırım. Pratik oluyor yani. Size de fikir olsun. Yoğurt çorbasını sevmeyen yoktur büyük ihtimal. Yani böyle değerlendirebilirsiniz. Zaman kaybı olmaz. Tavuğumu da haş, haşladım diyecektim. Tavuğumu da sosladım, kanatları. Bunun içine ne kattım arkadaşlar? Tavuk baharatı, azıcık sıvı yağ, tuz, kimyon, toz biber, köri. Evet, bunları kattım. Güzelce harmanladım. Şimdi bunu da dolaba kaldıracağım. Geldiğimde hemen airfryer'a atarım. Pişer. Ondan sonra yemeğimizi akşam yeriz. Ee, gelince pişirmeye karar verdim. Zaten yirmi dakikada hemen airfryer'da pişiyor. Daha güzel oluyor. Sonucu sizinle de paylaşırım. Ee, artık kendimize kanat falan yapınca hep burada airfryer'da yapıyorum. Fırını hiç çalıştırmıyorum. Daha güzel oluyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Artık fırını kullanmıyorum böyle bize göre yaptığımızda. Böyle neyse, bunu hemen dolaba kaldırayım ben. Ee, biraz saat şöyle üç olsun. Yarım saat sonra da pilavımı yapayım. Pilav dinlensin, o dursun. Onu da zaten bakın burada e, yıkadım. Bir bardak kadar. Şöyle ölçü bardağımla, onu da göstereyim. Türkiye'den almıştım. Ölçü bardağımla şöyle iki yüz elli milim ölçtüm. Pirincimi de yıkadım. <clears throat> O güzel bir süssün. Ondan sonra pilavımı da yapayım. Yemeğimiz bugünlük böyle. Çorbamın daha ne kadar? on dört dakikası var. Bu da pişsin. Nane ile e, yağı da şey yapayım, hemen kavurayım. Üzerine gezdiririm ondan sonra. Bugün de sebzeli pilav yaptım. Şehriyeli yapmadım. Bir de böyle yiyelim. Böyle de seviyor kızlar. Böyle yaptım da sebzesi biraz pirincine göre fazla oldu galiba. Neyse artık yapacak bir şey yok. Çorbam da hazır. Onu da kapattım. Burada nanesini falan da kattım. Bu da burada dinlensin. Böyle. Ben de şimdi birazdan çıkacağım kızlar almaya. Burada da bakın sularını hazırladım. Parkta şimdi susarlar. Sularını da yanıma aldım. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi çıkayım. Kızlarımı alayım. Parkta biraz duralım. Çamaşırlar beni bekliyor. Akşama da çamaşırları hallederim artık. Kızları aldım arkadaşlar. Mekanımız park. Parka geçiyoruz hava güzel olduğu için.
Artık bundan sonra böyle havalarda sezonu açıyoruz. Parkta artık bizi bulabilirsiniz hep. Bu arada arkadaşlar Eslina'nın dişi sallanıyormuş. Bayağı bir sallanıyor Eslina'nın dişi kırılacak. Hafsa'nın dişi de sallanıyor. Hafsa da büyüdü çünkü, değil mi? Sabah iki tane donut almıştım.
Ondan, zaten demişti de onu kana geldi.
Birini yediler, birini de şimdi yiyorlar. Evet, kanadı ondan sonra.
Sonra özü zararlandı.
Anne yine sallanmaya geldi burada da bu.
Evet. Sallanın hadi, oynayın.
Bu gelmemiş.
Böyle arkadaşlar. Hadi yiyin. Eve geldik arkadaşlar. Hemen kanatları attım. Bakın size göstereyim. Sadece yirmi sekiz dakika sürdü. Şu an daha on dakikası var. Bakın nasıl kanatlar güzelce kızardı. Fosur fosur çıtır çıtır oldu. Değil mi Hafsa, güzel olmuş mu? Hafsa yine ağlama sendromunda. Şimdi bunlar daha on dakika dursun, pişsin. Ondan sonra sofraya hazırlayacağım. Yemeğimizi yiyelim. Burada da pilavım hazır. Hafsa? Hangi sendrom yaşıyorsun Hafsa yine? Delirdi Hafsiş. Hafsiş. Arkadaşlar sizinle bir anımızı paylaşıyoruz. Eslina dişini çıkartıyor. Hafsa'nın da dişi çıkacak şimdi değil mi Hafsa? Birazdan senin dişini çıkaracağız. Hadi Eslina. Bize canlı canlı yaşat. Hadi annem. Sen yaparsın. Hadi fıstığım hadi. Azıcık kanadı ama bir şey olmaz. Esna ağlamıyor. Esna çok güçlü. Çek onu. Çek annem hadi.
Çekilmiyor.
Ben yapayım mı? Gel bir gel bana. Dön bana. Dön bana.
Anne.
Bir şey yok. Acıyor mu? Hadi sen yap. Şöyle hafiften çek, indir aşağı. İndir aşağı hadi annem. Sen yaparsın. Hadi annem, hadi annem. Ondan sonra Esna'ya ben diş kutusu alacağım. Esna dişini toplayacak değil mi? Bütün dişlerini koyacaksın ondan sonra içine. Hafsa'ya da alacağım. Hafsa'ya da alacağım. Ben Hafsişime de alacağım. Hafsişime de alacağım ben. Hmm, tamam ondan. Hadi Esna. Hadi Esna, heyecanlandırdın bizi. Hadi annem. Hadi geliyor. Çek. Dişini sık çek. Sen güçlüsün. Hadi annem çek. Çek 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 çek.
Anne çekemiyor.
Ben yapayım mı? Hadi indir. Bak peçeteyi tut, böyle dişini tut, indir aşağı. Hadi annem.
Ay masa lazım.
Masa mı? Ne masası? Otur yere otur. Hadi. Hadi Eslina, biz de oturuyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
Ama soğukta istemiyor.
Nereye oturacaksın?
Üşüyor.
Tam bu, gel onun sonra battaniye altına gireceğiz hadi.
<laughs>
Sen heyecanlandın ya, ondan üşüdün.
Hadi fıstığım. Hadi.
Benim üstüm gelen ya. Bak. Gördün mü?
Yaparsın sen.
Gök. Gördün mü?
Evet, üstün gözüküyor evet. Esna güçlü. Hemen yapar.
Evet. İşte.
Hadi. Az kaldı. Çok az kaldı. Bak. Hadi annem.
Tut.
İndir aşağı. Gözünü kapat, hemen çek. Çek. Eins, zwei, drei.
Ah. Anne.
Ne? Ben yapayım mı?
<laughs>
Gel.
Avlatıyorsun ve çıkar.
Duracağım ben, tamam.
Geliyor. Ah. Ah.
İlk dişimiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız.
Korkuyor. Anne korkuyor.
Neden korkuyorsun?
Anne.
Bir şey yok, ablan da gel. Ablan yeni dişi gelecek değil mi Esna? Hadi sen yapar. Bak, e, ablam büyüdü artık. Okula gidecek. Dişi geliyor yeni. Kutu alacağım ben ona. Değil mi?
Anne böyle üşüyorum diye böyle titriyor.
Ne anne? Heyecanlandın da o yüzden üşüdün. Heyecanlandın annem. Ben yapayım mı?
Ha, B, D, H, B,
Yapayım. Vestini giy o zaman hadi.
Q, H, H,
Hadi vestini giy gel. Evet arkadaşlar, dişimiz çıktı. Esna dişini çıkardı. Kendisi çıkardı. Esna gel. <laughs> Hafsa da ablasından korkuyormuş. Göster Esna bize dişini. Esna artık dişi yok. Yeni dişi gelecek Esna'nın, değil mi annem? Esna azıcık ağladı. Hafsa da ablasından korkuyormuş. Kan geliyormuş, dişi yokmuş diye. Allah'ım. Bir dişimiz gitti. İlk adımı attık. Değil mi Eslina?
Çöp atma dişi.
Hayır, toplayacağız dişini. Bir daha göster, gülümse bize. Esna gül. Ay, nasıl tatlı annem. Hadi. El salla, dişini toplayalım hadi. El salla, bay bay de. İlk dişi hayırlı olsun Eslina'nın. <laughs> Kızları yatırdım. Hepsi yattılar. Burada da yemeklerim kalanlar. Bunları dolaba kaldıracağım. Mutfağımı topladım. Çamaşırları da kaldırdım. Bakın burada da minderleri falan hep topladım. Yarına hazırlayacağım. Evi süpürüp silmem lazım bir. Bugün pek bir şey yapmadım. Dışarıdaydım. Yarın onları halledeyim, toparladım. Artık kapanış yapıyorum arkadaşlar. Bugünlük yeter. Ee, diğer vloglarda görüşürüz tekrar inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.